Burada cam olduğu için geçemiyor ama cama da çok şaşırıyor. Bakın leke yaptı cama. Böyle ağzını sürüyor. Herhalde soğuk geliyor ona. Değil mi oğlum? Ya eve de sokamam ki ben seni ya. Arkamdan her yere gelip. Heh tamam. Bütün ayakkabıları da karıştırdın orada. Bekle de çıkacağım ben şimdi hadi. Arkadaşlar bakın. Sopamı elime aldım. üç dört gündür koyun dışarı çıkmıyordu. Kangaldaki asalete bakın. <laughs> İdil ne oldu kızım? Seviniyor musun sen? He? Koyunları mı çıkaracağız? Koyunları çıkaracağız diye mi seviniyorsun sen? He kızım? Çok mu, çok mu mutlu oldun? Çok mu mutlu oldun? Hadi çıkalım bakalım hadi. Hadi çıkaralım, sen de bir sevin biraz hadi. Salayım seni bakalım. Önce sen çık. Önce sen çık. Şu taşı da koyayım şuraya. Hadi koyunları salalım. Hadi arkadaşlar koyunları salalım şimdi. Onlar da özlediler dışarı çıkmayı. Bugün biraz güneşli hava. Güneşli olmadan pek fazla çıkarmıyoruz. Hadi bakalım hadi. Hadi kızlar, hadi kızlar. Haydi kızlar. Bayağı azaldı dışarı çıkanlar. Diğerleri şuradalar. Kuzulu olanlar orada yemlerini yiyorlar. Ahırda kuzular da geziyor. Tavuklar da iş başında. Hadi bakalım. Hadi kızlar. Hadi şef, hadi şef. Hadi şef. Şşt. Ama ne yaptık? Anahtarı unuttuk. Bir alayım. Yani dışarı çıkan koyunların mutluluğunu görüyorsunuz. Şimdi hani renkler ve zevkler tartışılmaz demişler. Eyvallah. Her yiğidin yoğurt yiyişi başkadır demişler. Onu da iyi, güzel. Yalnız tamamıyla kapalı sistem koyunculuğun neden olmaması gerektiğiyle ilgili bakın görüyorsunuz. Hayvanlar ne kadar mutlu. Bu hayvanı siz içeride tutsak tutarsanız eğer, ne kadar da önüne yem verirseniz verin, envai çeşit karışımlar yapın, rasyonlar yapın. Yine de şu dışarıdaki bir parmak çimeni e, dağıldıklarında aldıkları zevki hiçbir şeyde bulamaz bu hayvanlar. Çünkü dağ hayvanı koyunlar.
Ama şöyle bir şey olabilir. İçeride rasyonlarını güzel hazırlarsınız. Günün belli saatlerinde yine meraya çıkmalarında her zaman fayda var. Tamamıyla kapalı koyunculuğa ben karşıyım arkadaşlar. Tamamıyla dışarıda besleyen arkadaşlara da bir nevi karşıyım. Çünkü içeride destekleme yapmadıkları için ikizlik oranları çok fazla düşüyor. Kuzu ölümleri oluyor. O yüzden hayvanınızı belli zamanlarda evde destekleyerek, belli zamanlarda meraya çıkartarak e, bu şekilde bir harman yapılırsa eğer hayvanlarınızdan daha yüksek verimler alabileceğinizi düşünüyorum ben şahsım olarak. Beni eleştirenler ya da uyaranlar olabilir. Bunları bilgilerinizi ben de yorumlarda paylaşırsanız sevinirim tabii. Ya bir oturmayı göreyim ya. Allah Allah. Ya bir şeyler atıştıracağım belki burada. Bak. Oğlum git şöyle git. Git hadi. Git koyunların yanına. Git. Ya ben senin otlarını yiyorum mu ya? Sen niye benim ekmeğimi yemeye uğraşıyorsun? Hayret bir şeysin ya. Ekmeğin kokusunu mu alıyorsun sen? Anlamadım ki. Çağırmıyoruz da seni, gel de demiyoruz. Tam eşşoğlu eşeksin ya. Oturdum dedim biraz bir şeyler atıştırayım. Rahat bırakmıyor. Üst, oturdum mu tamam. Kendi boyu gibi görüyor beni oturunca sınaşıklık yapıyor. Ekmeğimi almak istiyor. Yani oğlum git. Allah Allah. Git. Hadi yürü. İdil nerelere gittin kızım sen? He? Çok pis kokmuşsun sen ya. Oo. Şef bile beğenmedi senin kokunu. Şef. Şef. İdil nasıl kokmuş? Beğendin mi sen İdil'in kokusunu? Kokla bakalım. İdil gel kızım gel. Gel bir kokla bakalım şunu, bir kokla. Kokla bakalım. Ve pis kokuyor değil mi? Nerelere girmiş bu İdil ya? Arkadaşlar şef de büyümeye başladı. Bana sanki hep aynı geliyormuş gibi ama gözüme, sizin gözünüzde nasıl bilmiyorum. Hadi şef hadi git koyunların yanına. Sınaşıp durma, çekemiyoruz seni videoya. Bana hep aynıymış gibi geliyor. Görenler de şefin büyüdüğünü söylüyorlar bana. Sizce büyüdü mü? Bence aynı gibi.
Yani şurada iki dakika dizi keyfimiz var. Hemen gel atla değil mi tepemize? Hemen tepemize atla. Ses yapıyor mır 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 mır. <laughs> Aman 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 aman. Erkek bir kedi yavrusu arkadaşlar. Bugün işleri bitirdim. Artık eve geldim. Yemeğimi yedim, çayımı içtim. Artık uzanıp şöyle hem dizi izleyeyim hem de biraz keyif yapayım dedim. Rahat bıraksa te geliyor ağzımın üzerine yatıyor. Zaten bu yılışıklıkta şef bir, ikinci de bu. Değil mi oğlum? He? Fazla gelme ama orada yat, oldu mu? Arkadaşlar hepinize yaptığınız işlerde başarılar diliyorum. Zaten bunu izlediyseniz kanalımı gezmişsinizdir, abone de olmuşsunuzdur. O yüzden şimdiden size çok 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 teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler.